Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Milyonlar bekliyordu. Memur Sen'den zam açıklaması. Memur ve memur emeklisini ilgilendiren yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmelerinde bir Ağustos'ta başlayan müzakere süreci sona erdi. Müzakerelerin ardından kamu işveren heyeti ile Memur Sen, memur ve memur emeklilerinin genelini ilgilendiren zam oranında anlaşamazken on bir hizmet kolunda kamu işveren heyeti ile yetkili sendikalar arasında uzlaşma sağlandı. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda dün saat yirmi otuzda başlayıp bugün saat sıfır üç kırkta sona eren görüşmelerin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Yalçın, yedinci dönem kamu toplu sözleşmesinin sonuçlandığını belirterek şöyle konuştu. Oransal kısımda mutabakat sağlayamadık. Oransal kısım hakeme gidecek ve tahkim süreci başlayacak. Ama genel toplu sözleşmeye ilişkin oransal zammın dışındaki kısımlarda önemli başlıklarda kazanımlar olduğu gibi on bir hizmet kolunda mutabakatla toplu sözleşme imzalandı. Sözleşmede on bir hizmet kolunda ilave kazanımlardan oluşan yüz yirmi sekiz yeni ve revize maddenin bulunduğunu vurgulayan Yalçın şunları kaydetti. iki yüz doksan bir hizmet kolu, elli tane de genel olmak üzere toplam üç yüz kırk bir maddenin olduğu bir kazanım skalası toplu sözleşmemizin sonucu. En önemli çözüm merkezi toplu sözleşme masası. Uzun süredir emek veriyoruz, geceli gündüzlü çalışıyoruz. Şu an saat gecenin dördüne yaklaşmakta ve ancak içeriden çıkabildik ve imzalar ancak atılabildi. Bu da şunu gösteriyor. Memur toplu sözleşmede dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasanın değişme zaruretini bir kez daha işaret ediyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.